3 Nehir 1 Şehir Projesi kapsamında Meriç Nehri güzergahı üzerindeki tam 30 kilometre bisiklet yolunun içinde barındırıldığı, Meriç Nehrimizin hem sağında hem solunda yürüyüş yollarının, bisiklet yollarının olduğu, ekolojik dokuya zarar vermemek adına 3 tane ekolojik köprümüzün olduğu ki oradaki doğal hayatın korunması adına çok önemli. İçinde gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın, Edirne'ye gelen 5,5 milyon ziyaretçimizin gezebileceği, burada vakit geçirebileceği ve Meriç Nehrimize, oradaki tarihi eserlerimize sahip çıkacağımız bir çevre düzenleme projesi, bir millet bahçesi projesini Edirne'mize kazandırıyoruz. Ve bu kapsamda yaklaşık 100 bin metrekarelik alan üzerinde 7 gün 24 saat yaşayabilecek ve Edirne halkımızın, yine gelen vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılayacak çok önemli bir projeyi yürütüyoruz. Bu projenin diğer bir kısmı da nehirden valiliğimizin yürüteceği ve nehirden elde edeceğimiz arşimet türbinleri ve yapılacak barajla birlikte yeşil enerji elde edeceğiz. Ve bu kapsamda da yaklaşık 5000 hanenin elektriğini karşılayabilecek bir projeyi de valiliğimiz, özel idaremiz bünyesinde yapacak, yine Edirne'mize kazandıracak ve bu çerçevede çok önemli, hakikaten hem çevreyi koruyacak, hem Edirne'mizin güzelliğine, o doğal güzelliğine, tarihi güzelliğine değer katacak bir projeyi Edirne'mize kazandırmış olacağız. Meriç'in kirliliğine de sebebiyet veren atık su arıtma problemimiz var şehrimizin ki bu kapsamda İller Bankası Genel Müdürlüğümüz belediyemizle birlikte bir proje yürütüyor ve finansmanını İller Bankası Genel Müdürlüğümüzün sağladığı proje %70 seviyesine geldi. İnşallah bu yıl sonu itibariyle de hizmete açacağız ve Edirne'mizdeki 82 milyon bu konuda yatırım bedeli olan ve 2033 yılına kadar inşallah Edirne'mize hizmet verecek, 216 bin kişiye hizmet verecek projemizi tamamlamış ve Edirne'nin tamamının atık sularını arıtarak Meriç Nehri'ndeki kirliliğe de bu anlamda son vermiş olacağız. Bu projeyi bu anlamda çok önemsiyoruz ve İller Bankası Genel Müdürlüğümüz işin takibini de belediyemizle birlikte yapacak ve sahada bir fiil hem imalatın kalitesi hem kirliliğin giderilmesi amacıyla da süreci yakinen takip ediyor olacağız. Buradaki altyapı problemlerini de çözmek amacıyla çok önemli bir proje yürütüyoruz. Hem içme suyu hem kanalizasyon hem de yağmur suyu projelerini içeren altyapı işimiz var. Ve bu kapsamda iş %40 seviyesine geldi. İller Bankası Genel Müdürlüğümüz yine belediyemizle birlikte yürütüyor ve bittiğinde inşallah Edirne'mizin çevresel altyapı problemlerinin tamamının çözülmüş olduğu ve inşallah hiçbir selde, hiçbir yağışta Taşkında sular altında kalmadığı şehrimizin altyapı inşasını tamamlamış olacağız. Yine bu kapsamda asbestli içme suyu borularının tamamını yeniliyoruz ve artık vatandaşımız daha sağlıklı polietilen borulardan içme suyu temini gerçekleştirmiş olacaklar. Bu da hem Edirne'mizin doğal güzelliklerini, tarihi güzelliklerini korumak adına çok önemsediğimiz bir proje. Meriç'i besleyen biliyorsunuz en önemli nehirlerden bir tanesi de Ergene Nehrimiz. Meriç ve Ergene Havzası'nda son 2 yılda 3447 denetim gerçekleştirdik ve bu denetimler kapsamında 24 milyon idari ceza uygulandı ve denetimlerimiz aralıksız faaliyetlerimiz sürdürülmektedir ve bu kapsamda da 36 tesise kapatma cezası verilmiştir ve fiilen hem Ergene'mizi hem Meriç'imizi koruyacak, inşallah o doğal güzelliğiyle birlikte gelecek nesillere bırakacağımız adımlarımızı da kararlı bir şekilde atmaya devam ediyoruz. Edirne merkezde Karanfiloğlu Caddemiz var. Vatandaşımızın, gelen turistlerimizin yoğun bir şekilde kullandığı bu caddede 6 milyon liralık bir sokak sağlıklaşma projesi gerçekleştiriyoruz ve bu proje kapsamında sokağa bakan bütün binaların cephelerinin iyileştirildiği, o tabela kirliliğinin kaldırıldığı, cephelerin o tarihi süliyetimize zarar vermeyecek şekilde yenilendiği projeyi Valimizle İller Bankası Genel Müdürlüğümüz birlikte yürütecek ve bu kapsamda 3 milyon lirası hibe, 3 milyon lira da kredi desteği olmak suretiyle inşallah Karanfiloğlu Caddemizi aslına uygun bir şekilde, tarihimize uygun bir şekilde yenilemiş olacağız. Yine çok önemsediğimiz kale içi mevkimiz var. Edirne'mizde kale içindeki tarihi konaklarımız ki 579 tane tescilli tarihi konağımız var. Bu tarihi konaklarımızın 86 tanesi maalesef metruk, ya yıkılmış ya da yıkılmak üzere konaklarımız. Bu konaklarımızı vatandaşlarımızla da görüşerek TOKİ Başkanlığımız eliyle ilk önce bu 86 konaktan başlamak üzere bir kentsel yenileme, restorasyon projesi yürüteceğiz ve bu konakları tarihine uygun bir şekilde restore edeceğiz. Ve bu restorasyonlar akabinde vatandaşlarımız ister kendileri isterse TOKİ Başkanlığımızla anlaşmak suretiyle buraları şehrimizin turizmine katkı sağlayacak şekilde kazandırmış olacağız. Bu projeyi de çok önemsiyoruz. Bu 579 tarihi eseri inşallah etaplar halinde kentsel dönüşüme, kentsel yenileme projesine tabi tutmak suretiyle şehrimizdeki o tarihi dokuyu yeniden gün yüzüne çıkaracağız. Bize emanet edilmiş o değerleri en iyi şekliyle koruyarak inşallah gelecek nesillere aktaracağımız önemli bir proje olacaktır.